Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman aldı. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkardı.
23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye.
Gülelim eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim el ele, yükseltelim vatanı.
Bugün ne mutlu bize. Haydi hep gülsenize. Müjde, dağ denize geldi 23 Nisan.
Sokaklar dolu bayrak, yollara kurulmuş tak. Şöyle bir etrafa bak, geldi 23 Nisan.
Ne duy sabah, ne temiz hava, geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva, sarmış gönülleri vatan duygusu.
Gelincikler gibi al al bayraklar evlerden sarkıyor. Göklerde dolu nabızlar pek hızlı coşkun yürekler. Sanki arslan bugün her Türk'ün oğlu.
Mini miniler, tombul yanaklı, yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklı, gözlerinde şimşek şimşek sevgi var.
Yeniden oluyor her şey yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde bak. Atatürk bu kara günü ak eden. Atatürk andımız en kutlu sancak.
Eğlenin yavrular, gülün çocuklar. Coşsun gönlünüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var. Her yerden geliyor Nisan kokusu.
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu.
Başımızda Atatürk, ülkemiz yüce Türklük, milletinin en büyük sevdiği bir gündür bu. 23 Nisan'ı veren, bu günleri gösteren büyük adam diyor ki, Türk, övün, çalış, güven.
Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bunları koruyacak, bu ülkeye uyacak yine biziz çocuklar.
23 Nisanların zevki çok. Fakat yarın güç işimiz çocuklar. Bu göklerin, bu yerin, kutlu emanetlerin bekçisiyiz çocuklar.
Atalardan şan alan, böyle temiz kan alan, yalnız biziz çocuklar, Türk'üz. Ne mutlu bize, bu bayram kutlu bize, eğleniriz çocuklar.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları.
Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
Dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldayıp coşuyor.
Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.